Herkese merhaba arkadaşlar. Pink Army Esport'tan ben Silver Dragon yani Bahadır. Bugün Euro Truck serisini başlattım. Daha az önce başlattım. Yeni bir hesap Pink Army işte. Ne diyecektim? Serilerimiz hakkında bilgiler falan vereceğim. O sıra bir yük götürelim. Tek seferlik iş yapmak zorundayım çünkü daha yeni başladım. Bu videoyu niye çekiyorum? Yenilenen bir sürü olay var. Tırlar geldi. Güzel bir tırla gidelim. Şununla gidelim. Sonuçta aynı para veriyorlar büyük ihtimal. Parasında değiliz. Yük götürmeye çalışıyoruz. <clears throat> Birinci tırımızı ben seçtik. Gerekli bilgiler vereceğim. Ne vereceğim, ne vereceğim? Bilgiler vereceğim. Bilgiler verelim. O zaman hemen açılsın. Hadi, hadi, hadi. Yeni bir e-postamız varmış. Niye e-postamız var? Burada kısa mesajımız yok. Bir de böyle bir soru. Efektleri kısmak zorunda kaldım çünkü çok fazla kastı Fraps açtığım zaman. Onun için efektleri kıstım. Onun için kusura bakmayın. Sesler çok fazla geliyor galiba. Biraz onları kısayım. Gereğinden fazla açıklar. Devam edelim. Sesimi bastırıyorlar galiba. Ha, şimdi bastırmıyordur. Buradan bir çıkabilirsek. Ha, çıktık. Gerekli şeyler. Şimdi dışarıya çıktığımızda. Sol aşağı köşede çıkan hız sınırımız yoktu. Etrafta gördüğümüz tabelalardan hız sınırı seçmeye çalışıyorduk. Onlar gelmiş. Efendim, uyku sınırımız var. Bir gerekli bir uyku şeyinden sonra orası kırmızı oluyor. Bir saatimizi kaldırır falan söylüyor büyük ihtimal. F6 yaparsanız onu görürsünüz zaten. Orada sıradaki molaya 10 saat 57 dakika, 57 dakikamız varmış. Ne yapayım ben? Neyse. L ile de açabilirsiniz onu. Oradan hazır girmişken açayım dedim. Yeni serimiz Euro Truck oldu. Ondan sonra League of Legends çekmeyi düşünüyorum. Gerekli her türlü soruyu bana Facebook sayfamıza ulaşırsanız ben size eklerim. O sıkıntı olmaz.
Daha başka? Öf. Su içtim bu arada, kusura bakmayın. Videolarımda küfür etmeyeceğim. Küfrü çok kaba buluyorum. Hani gerçek hayatta tamam, tanıdığım bir insan edebilirsin ama yani tanımadığınız bir insana küfür edemezsiniz. Yani League of Legends oynayan arkadaşlar da bu konuda çok hassas olabilirlerse hani flame yapmaya gerek yok arkadaşlar. Onun için çok sakin bir hani oyun diliyorum size diyeyim. Büyük ihtimal ben sizlere artık nasıl diyeyim, gücümün yettiği yere <laughs> kadar video çekeceğim. Artık elimde oyun bitene kadar serilerimin hepsini çekerim. Ne çekeceğim? Assassin's Creed alacağım yakında. Onu çekeceğim. Hoşuma gitti oyun. İlk defa oynamış olacağım daha doğrusu. Başka ne çekebilirim? Böyle simülatörleri çekeceğim. Bir sürü simülatör var. Elimde yok da alırım. Sıkıntı yok. Bu var işte simülatör olarak. Bunu niye çekiyorum? Aslında bu çok yani garip bir oyun. Borç yatağına falan düşeceğiz. Onun için <laughs> hoş olur dedim. Eğleniriz dedim. Yeni güncellemede kamyon gelmiş. Daha ben bulamadım. Nasıl bir şey yani. Güncelleme de yapmadım aslında. Geldim bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok yani. Patchleri kapatmıştım çünkü. Çok yavaşız, çok yavaşız hadi. Ne diyecektim? İlerleyen zamanlarda Twitch yayını açacağım. Biraz bilgisayarımı düzeltirsem ve internetimi. Aslında bilgisayarım iyi ama internetim çok kötü. Bu halde de yani yılbaşı olur efendim. Kurban Bayramı'nın ilk akşamı olabilir. Kurban Bayramı da olur yani. O zaman da açabilirim yayın. Hep beraber CSGO düzenleyebiliriz. Yani düzenleyebiliriz. Sıkıntı yok öyle şeylerde. Facebook sayfamızı aşağıya yazacağım. Oraya işte beğenirseniz ve gerekli... Bu arada mod alımlarımız var. Sayfamızı beğenirseniz çok sevinirim. Mod alımlarımızda yaş sınırımız var sadece. 16 yaş ve üzeri olursa gelecek arkadaşlar. 4 tane moderatör alacağım. Yani moderatör dediğim en yüksek verebildiğim yetkiyi vereceğim sayfada. Yani ben yokken tamamen sayfayı idare etsin. Efendim gereksizleri artık banlanıyor mu Facebook'ta da bilmiyorum. Sayfadan atsın. Yani öyle düşünelim. O için bana ulaşabilirsiniz. Sonra daha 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 daha.
İşte serilerimiz devam edecek. Bu arada yaşım 18. İsmim Bahadır. Güzel döndük. Evet, trafik canavarlığı bu arada buradan belli oldu. Oh, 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 oh. Oh my god. İyi oldu. Eğlendim. Tamam, güzel. Güzel kazaydı. <laughs> Çok güzel kaza yaptım. Bu oyunu zaten bundan seviyorum ya. Kazaları çok gerçekçi geliyor biraz. Gerçekçi değil ama harbiden güzel yani. Tek seferlik iş yaptığımız için para ödemiyoruz. Onun için sıkıntı yok. Her şey bizi karşılayan bir işte şirket var, ona gidiyor. O da bize bayağı bir küfür ediyor zaten büyük ihtimalle. Ya bu ne şimdi ya? Ne yapıyorsunuz ya? Ya iki kişi birden bir insana vurur mu ya? Neyin tribindesiniz? Sabah sabah bir şey mi içiyorsunuz? Ne yapıyorsunuz ya? İşte dışarıda insanlar var. Çok sevimliler. Gayet komikler. Biraz komik olmuşlar cidden ya. Böyle tırla geziyorsunuz, dışarıda insanlar var. Sonuçta tır yani. Kırmızı duramam. Daha ne diyeyim? Bu arada sonbahara girmiş bulunduk. Herkese hayırlı olsun. Zaten benim de sesimden, ses tonumdan belli olduğu gibi ilk sonbaharda zaten hasta olurum. İlkbaharda da hastayım. Kış ve yazda hasta olmuyorum çok şükür. Telif hakkı olayını tam inceleyemedim. Ona bir yardım ederseniz bana çok sevinirim. Mikrofonumu değiştirmeyi düşünüyorum ileride. Lazım artık o. Galiba kötü, size de ses kötü geliyordur. <clears throat> Vlog çekmeyi düşünüyorum ama facecam'im yok. Vlog mu, Glock mu, öyleydi galiba. Hangisi? Glock mu, vlog mu, onu bana bir söylerseniz. Daha başka. Zaten Glock çekeceğiz de. Glock galiba. Evet, öyle hatırlıyorum. Blok mu Glock mu şimdi? Neyse, her neyse ben Glock diyorum. Glock kalsın bizde. 100. videomuz ve 20. videomuz için Glock çekilecek. Devamında efendim 200. video, 220. video gibi gibi devam edeceğim. Her 20 ve 100. videoda Glock çekeceğim. Ya da 25'te mi olsun?
Öyle olsun, tamam. Bir de ilk 100 subscribe için çekeceğim. Öyle diyeyim. 50 mi olsun, 100 mü olsun? 50, 100, 50. 50 ve 100 için ikisine birden çekeceğim. Evet. Gayet hoş olur. Facecam'im yok. Onu alacağım inşallah. Facecam'im olmasa da gerekirse sadece açıp konuşacağım yani. Hatta onu da yapacak bir şey yok. Hatta o sıra oyun oynayabiliriz yine. Etrafta çok fazla oyun videocuları var. Onun için yani harbiden kusura bakmayın. Ben çok geç kaldım gelmek için. Saçma sapan etler çekerken işte fazla böyle ufak çocuklar yoktu. Öyle diyeyim size. Çok fazla ufak çocuk video çekmeyi deniyor. Tabi torrent oyununa artık ne kadar video çekilebilirse. İşte gördüm ve rahatsız oldum. 60-70 tane şey var. Subscriber var. Biraz rahatsız oldum diyebilirim. Yani lütfen biraz seviyeli olsak. Çocuk açıyor videoyu. Başta küfür ediyor, sonda küfür ediyor. Bunu izliyor 67 kişi bunu subscribe'lamış, izliyorlar. Çok saçma değil mi yani? Tam hile de yapmış olsa, hileyle de yapmış olsa cidden çok saçma. Sonuçta bu işten para kazanan arkadaşlarımız var. Sonuçta bunu iş olarak gören arkadaşlarımız var. Eğlence olarak gören arkadaşlarımız var. Hepsine saygı duyuyorum. Hiçbirisiyle yani tartışmaya gerek yok. Eğlence olarak seven arkadaşlarımızdan olmak isterim. Yani şu an hiçbir şey amacım yok. Öylesine video çekiyorum. Sizden hiçbir kazancım yok. Bunu bir başta söyleyeyim. İleride de büyük ihtimalle olmayacak. En fazla reklama tıklarsanız 3 cent mi öyle bir şey gelecek. Onu da zaten ayarlamadım. Gelmeyecek yani. Aşağıya reklam yok. Onun için bilmiyorum. Efektler kapalıyken oyun cidden çok kötüymüş. Hiç beğenmedim. Ya niye istiyorum ben bu kadar? Kusura bakmayın, tekrar istedim. Artık orayı keserim büyük ihtimal. Kesmeyeyim ya. Doğal halimle geleyim. <laughs> Arkadaşlarınıza duyurabilirsiniz. Tekrar geri döndüm sonuçta. Saçma oldu sanki biraz. Neyse artık söylemiş bulundum.
Bayağı uzun yol gidiyorum bu sefer. İlk videomuzda sesim çok az çıkmış. Mikrofonun yerini ayarlayamamışım. Hayır, kulaklıktayken boynuna takarsan mikrofonu kötü oluyormuş. Şimdi hoparlörle kullanıyorum da kulaklığın bası bozuldu. Bu ne? Bunlar ne? Yanlış mı gidiyorum? Doğru gidiyorum. Ters istikamet. Yapacak bir şey yok. Karşıya geçiş bulana kadar buradan devam edeceğim. Devam et. Devam et. Trafik canavarıyım ben. Tamam mı? Bölümümüzün ismi Trafik Canavarı olacak. Gayet trafik canavarıyım zaten yeterince. Karşıya <laughs> geçiş hala bulamadım bu arada yani. Karşıya geçemezsek büyük ihtimal birisi bize çarpacak demeye kalmadan çarptı. Aferin. One minute. Lütfen. Pardon. Lambalarımızı yakıp da devam edelim. Dörtlerimizi de yakalım. Gayet bize çarpmamaları gerekiyor çünkü yani biz yanlışla girdik buraya. Geriye dönemedik. Sonuçta çok uzun bir aracız. Biraz anlayışlı olun ya. Lütfen. Hala karşıya geçiş bulamadım. Böyle devam edersek hoş olmayacak. Hop. Hop. Neyse, arabaya çarpmaktan daha az hasar aldık. Arabaya çarpsaydık çok büyük hasar alıyoruz ya. Küçük bir araç olsam ben burada kaza yapmadan devam edeceğim. Ama çok uzunuz baksanıza ya. Harbiden tır yani. Hadi ya, bariyerler bitsin artık. Bu ne? Şuradan gideyim ben artık. Yapacak hiçbir şey yok çünkü buraya hiçbiri girmez. Bu video bölümlerini niye çekeceğiz? Serisini yani. Euro Truck böyle işte büyümeye, gelişmeye yönelik bir oyun olduğu için biz de gelişmeye çalışacağız. Büyük ihtimalle borçtan yok olur bizim şirketimiz. Her şeyimizi kaybederiz. Öyle düşünüyorum. Gayet yani gittiği yere kadar çekeceğim size.
Artık gerekirse save'leriz. Bir önceki save'e döneriz. Öyle yaparız. Devam ederiz. Seriler hakkında bilgi verdim galiba. CSGO falan dedim herhalde. Dedim, büyük ihtimalle dedim. Bir daha söyleyeyim ya. LoL League of Legends ismi galiba, aynen öyle söyleniyordu. Ya yeni bir tane video çekmiş ya çocuğun teki. League of Legends'da çok noob var diye o aklımda kaldı. League of Legends <laughs> videoları çekeceğim. Hep takımımla diyeyim. Onlar geldiği zaman artık tek de çekebilirim. O hiç belli olmaz. Bu arada kulaklık kablosu boynuma dolandı. Gayet beni öldürmeye çalıştığına inanıyorum şu an. İşte League of Legends videoları çekeceğim. O çocuğun da yani şimdi ne bileyim. Çok saçma. <laughs> Her neyse, videoları çekeceğim. Devamında Dota oynayamıyorum. Dota çekemeyeceğim. CSGO videoları çekeceğim. Katılmak isterseniz eğer, ben de videoya katılmak istiyorum efendim, Facebook'ta mod olmak istiyorum gibi gibi bilgileri Facebook sayfamızdan bana ulaştırabilirsiniz. Facebook sayfamıza mesaj atarsanız, işte beğenirseniz falan çok sevinirim. Yoruma mesaj atabilirsiniz. Pardon, kafam karıştı ya. YouTube videomuzun, yani şu an bu çektiğim videonun altına yorum yaparsanız çok fazla sevinirim. Subscribe olmayı unutmayın cidden hoşunuza gittiyse. Yani bu böyle devam edecek. Yani her zaman ben video çekeceğim. İşte diyelim 2 günde bir, 3 günde bir video çekeceğim. Bir hevesle giriyorum. Ondan sonra sıkılıyorum. Yani ne bileyim. Öyle diyeyim size. Ve bu sefer sıkılmayacağım büyük ihtimalle. Uzunlar bu kadar mışık yapıyor ya. Bu serimizde cidden çok fazla zorlanacağız. Efektleri tamamen kısmak zorunda kalacağım büyük ihtimalle. Çok fazla FPS'm düşük. Yani 20 FPS ile falan oynuyorum. Şehir içine girdiği zaman 10'a giriyor. 10'a düşüyor. Sonuçta ben normalde bunu 40 FPS ile oynuyormuşum. Full effect. Videoyu açınca çok fazla düştü. Artık komple kısayım mı onu da bir söyleyin. Bu arada telif hakkı olaylarını tam olarak bana bir anlatabilecek bir arkadaşımız varsa yoruma beni ekle falan yazsın. Facebook linkini atsın. Ya da mesaj atsın sayfaya, bizim Facebook sayfasına.
İşte mod alınacağını söyledim. Yaş sınırımız var. 16 yaş üzeri. İşte sayfada paylaşım yapabilecek. Efendim ben yokken orayı idare edebilecek bir insan arıyorum. Hatta 4 insan arıyorum. Öyle diyeyim. 4 insanı Facebook sayfasına alacağım. Hatta 6 olsun. Tamam, 6 kişiye kadar alabilirim. Reklamcı alımım da var. Reklam yaparım dersen. Yorum tamamen moderatör de var. İşte sayfayı kontrol eder. İşte her türlü alımım var. Facebook sayfamızdaki moderatörler. Ben hepsine kısacası moderatör demek istiyorum. Hepsine tek tek tanışırız. Ara sıra toplantı yaparız. Öyle diyeyim. İnşallah katılımınız güzel olur. Bu arada yükümüzün sonuna geldik. 12 kilometre, 10 kilometre. Son duyurularımı yapayım. İşte aşağıya yoruma hepsini atacağım. Bana ulaşabilirsiniz. Son virajımızda dönelim. İşte gelmesini istediğiniz serileri yazabilirsiniz. Beğenmediğiniz bu seride deyip ya da bu videoda beğenmediğiniz konuları bana ulaştırabilirsiniz. Ne diyebilirim daha başka? Hoşunuza gittiyse subscribe'lamayı unutmayın diyeyim. Bu arada yorumlarınızda küfür kullanmazsanız çok fazla sevinirim. Çok fazla sevinirim. Evet, ağzım sürüşüp duruyor. Ağzım hatta yani dilim de değil, ağzım sürüşüyor. <clears throat> Daha başka ne diyebilirim? Motor arızaları yapıyor bizim aracımız. Çünkü çok fazla hasarlı şurada. Bu arada mavi oldu. Uzun yollarda bu mavi olduğu zaman aferin bana. Mavi olduğu zaman uyuyun. Çalışmıyor. Çalışsana. Çalıştı. Bir kere %100 hasar yapıp ta böyle tam iş yerinin tam girişinde kalmıştım. Onun gibi bir şey <laughs> olmadı en azından. O zaman videomuz uzar herhalde öyle bir şey olursa. Yani şöyle burada stop etmişti. Stop bu arada. Stop da değil. <laughs> O muhabbeti de hiç anlamıyorum. Evet. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İşi o vasat. Çok kötüyüz ya. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Tekrar izlemek istiyorsanız subscribe'lamayı unutmayın. Bu arada hiçbir XP falan almadık. Sağlıcakla kalın. Tekrar teşekkür ederim. Bir başka gün başka bir videoda görüşmek üzere. Pink Army'de kalın. İyi günler.